Roma Cumhuriyeti'nin tarihi bir Brutus'la başlar, bir başka Brutus'la biter. O herkesin bildiği sen de mi Brutus, M.Ö. 44 yılında diktatör Sezar'a karşı suikast işine girmişti. Cumhuriyeti kurtarmak istemiş ama kurtaramamıştı. Büyük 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 ve daha da büyük dedesi Lucius Junius Brutus ise diktatör krala darbe yaparak halk iradesine dayanan bir rejim kurmak istemiş ve cumhuriyeti kurmuştu. Her ikisi de benzer bir şekilde son nefeslerini verdiler. Torun Brutus Cumhuriyeti korumak için savaş meydanında canını verirken dede Brutus de yeni kurulan Cumhuriyeti düşmanlara karşı savunurken savaş meydanında sizlere ömür. Bunların en iyi bildiği iş savaş meydanlarında ölmekti herhalde. İyi bildikleri bir başka şey ise sonuna kadar idealist kalmak, sonuna kadar dürüst, namuslu, haysiyetli hayatlar yaşayıp çevrelerindeki herkes tarafından bu yönleriyle anılmak. Dede ve torun arasındaki bir başka ortak nokta da şudur. Her ikisinin de devirdikleri otokratların has adamları olmaları. En son ana kadar kendilerine güvenilmesi ama bir yönüyle efendilerine, liderlerine, veli nimetlerine ihanet etmeleri. Vay hainler diyebilirsiniz ama benim de bu hainler üzerinden soracağım soru şudur. Cumhuriyete, demokrasiye, halk egemenliğine ihanet eden otokratlara sadakat gösterilir mi? Asıl hain otokratlar mıdır yoksa bu otokratlara bir dur diyenler mi? Haysiyet olan bir kişi cumhuriyete ve prensiplerine, yani özgürlüğe, haklara ve hukuka sarılır. Şerefini satılığa çıkarmış olanlar da lider tapınısı yapar. Şerefini satılığa çıkarmamış olan Lucius Junius Brutus aslında devirdiği kralın en yakın adamlarından birisiydi. Anne tarafından akrabasıymış. Kralın yeğeni miymiş, torunu muymuş, bir şeyler bir şeyler işte. Elimdeki kaynak kitap Maternal Grandfather, yani anne tarafından dedesi diyor. Benim arşivdeki diğer kitapları aradım taradım, bir başka bilgi buldum. Burada da dayısı gibi görünüyor. Vallahi bilmiyorum işte, ekrana bakın siz kendiniz karar verin. Bütün bunlar bir yana Romalı tarihçilerin kesinlikle kabul ettikleri ortak nokta şudur. Brutus, Tarquin sülalesinin bir ferdidir ve soyu Etrüsklere dayanmaktadır. Yani bunlar karmaşık konular. Karmaşık olmayan nokta ise Brutus'un devirdiği Kral Tarquin Superbus aslında adinin, paragözün, sinsi sahtekarın, halkı inim inim inleten despotun tekidir. Kanun kitap tanımaz, adaleti ayaklar altında paspas eder, halkı korkutarak zorbalıkla yönetir. Üstelik üç kuruşa tamah edecek kadar da değersiz bir oluşumdur. Öyle ki Brutus'un dedesi Marcus'u usulüne uygun bir şekilde Tahtalı köye göndertir. Çünkü Kapitol tepesinde Jüpiter tapınağı yaptıracaktır ve paraya sıkışmıştır. Brutus'un babası da zengindir ya, onun parasına konmak için adamcağızı öldürtür. Ya da ölümüne yol açacak birkaç adım atar diyelim. Ardından da zavallı kurbanımız Marcus'un büyük oğlu da şüpheli bir şekilde evinde ölü bulunur mu? Birisi öldürmüştür gencimizi de artık kim öldürmüştür bilen yok. Kral Tarquin Superbus da yolu açın beyler, ben bunların akrabasıyım der, kendini ailenin vasisi ilan eder. Kayyım diye de ailenin malına mülküne çöker. Müteveffa Marcus'un servetini kendi kafasına göre idare etmeye, yani hortumlamaya başlar. Bütün bu olanları gören Brutus henüz küçük yaştaki bir ergen olmasına rağmen uyanıklı bir gençtir. Hele dur bakalım dedeciğim, sen bizim malımıza mı çöktün, babamın paralarını çarçur mu ediyorsun sen bakayım demez, itiraz etmez.
Beni de bir sokak köşesinde hacamat ederler diye düşünür ve kelleyi kurtarmak için salağa yatar. Embesilleri oynar. Rolünü de çok iyi oynamış olacak ki Roma'da herkesi salak olduğuna inandırır. Yazık, babası abisi ölünce bu da aklını kaçırdı dedirtir. Hayatta kalmasının yolunun Kral Tarquin'e bir tehdit olmadığını ispat etmekten geçtiğinin farkına varmıştır. Ve rolünü de öylesine muhteşem oynamıştır ki kendisine cuk oturan bir lakap verilmiş. Brutus denilmiş. Brutus, Latince'de aptal, embesil, alık, saf, avanak gibi bir anlama gelir. Tabi salağı oynamanın da ağır hem de çok ağır bir bedeli vardır. Kendi evinde, babasının malikanesinde itilen kakılan bir süt oğlanına, bir köle çocuk durumuna düşürüldü bu gencimiz. Roma'da köle çocuklardan evin efendisinin çocuklarının iti köpeği uşağı olmaları beklenir, o zengin veletlerin yaptıkları pis şakaları kurbanı olmaları istenirmiş. Brutus'tan da aynı şey beklendi. Tarquin'in ise üç oğlu vardı. Titus, Arruns ve Sextus. Brutus bu üç piç kurusunun yaptığı bütün pislikleri o çocuk ruhunda açılan yaralara bakmaksızın sineye çekti. İnsan taş olsa çatlar ama Brutus çatlamadı. Dayandı ve sabretti. Brutus artık köle çocuk gibi bir şeydir ya, Tarquin'in oğulları nereye gidiyorlarsa o da onlarla beraber gitmek zorundadır. Ve günlerden bir gün Titus ve Arruns yanlarına Brutus'u da alırlar, Yunanistan Delphi'deki büyük kahinin yanına varırlar. Sebep de şudur. Kral Tarquin'i yılan sokmuştur, ağır hastalanmıştır, öldü ölecektir. Yeni kral kim olacaktır? Bunu sormaya giderler. Sextus ise Roma'da babasının yanında kalmıştır. Kahine hangimiz Roma'nın bir sonraki hükümdarı olacak diye sorduklarında aldıkları cevap aptallar içindir. Kahin her kim anasını ilk öperse Roma'nın sonraki hükümdarı o olacak cevabını verir. Kralın oğulları kahini koşar adım aceleyle terk ederler. İkisi de Sextus'tan önce analarını öpmek niyetindedir. Brutus'e senin koşmana gerek yok salak oğlan, senin anan çoktan öldü derler. Ama kahinin yanından ayrıldıktan az sonra yolda giderken bizim salak Brutus tökezler ve suratüstü göbekleme yere kapaklanır. Titus ve Arruns, hay salak oğlan, çabuk kalk acelemiz var derler. Brutus'u geride bırakıp yürümeye, daha doğrusu koşturmaya devam ederler. Brutus ise onlar sırtını döner dönmez yattığı yerden toprağı öper. Çünkü Antik Yunan'da ve Antik Roma'da toprak anadır. Brutus de anaların anasını öpmüştür. O enayiler koştura dursundur. Artık kardeşlerden hangisi anasını daha önce öptü orasını bilmiyoruz ama yıllar da geçmektedir bu arada. Hain Kral Tarquin iyileşir. Ancak bu adam Roma'yı adam akıllı yönetemediği için şehirde sosyal krizler patlamakta, gerilimler çıkmaktadır. Halkın çoğunluğunu oluşturan plebler yani alt sınıf Tarquin'in zalim yönetimi altında kıvranmaktadırlar.
Baskı politikalarına rağmen kendisini güvende hissetmeyen kral iyice paranoyaklaşmış, her yerde komplolar görmeye başlamıştır. Komploları da sokaktaki sıradan halk yapamayacağına göre komplocular herhalde kralın en yakınında bulunan aristokratlar, yani patrici sınıfından olmalıydılar. Doğal olarak Tarquin aristokratlara da baskı uygulamaya başladı. Dostları azalmakta, düşmanları ise artmaktaydı. Aslında bir girdabın içine düşmüş olan Tarquin, halkın memnuniyetsizliğinin çok da iyi farkındaydı. Hepten de salak değildi ya bu herif. Ama dedik ya, girdaba bir kere giren çıkamaz. Bir kere kötü yönetmeye başlayan kişi geri dönemez. Bozduğunu iyileştiremez. Aa, 10 yıl önce iyi yönetiyordu. Ekonomik durumumuz iyiydi ama şimdi bozuldu. Nasıl bozduysa gene bu düzeltsin diye hep aynı salağa oy veren halkın anlamadığı üniversal gerçek budur. Bozan adam düzeltemez. Tarquin de bozduğunu düzeltemeyeceğini bildiğinden halkı oyalamak için her yolsuz siyasetçi gibi ahaliyi dış macerayla oyalamaya, uyutmaya çalıştı. En kolay görünen hedef de Roma'nın yakınlarında yaşayan ve de oldukça da zengin olan Rutulianlardı. Tarquin gitti bunlara bulaştı. Bu Rutulian halkının başkenti de Ardea adındaki bir tepenin üstüne kondurulmuş, etrafı surlarla çevrili bir yerdir ve denilene göre şehir ahalisi muhteşem bir zenginlik içinde yüzüyormuş. Tarquin de parayı sever ya, burayı gözüne kestirmiş. Şehri ele geçirip yağmalar ve Roma halkına da pay verirse sallantıda olan siyasi konumunu düzeltebileceğini düşünür. Ama bütün kokuşmuş liderler gibi liyakata değil, itaate önem verdiği için atamaları da ona göre yapar bu yaratıklar. Rutulianlar üzerine gönderilen ordunun ikinci komutanlığını, yani Tribunus Celerum görevini Brutus'a vermiştir. Nedeni de basittir. Brutus aptalın, ahmağın, salağın tekidir. Kralı isyan edecek hali de yoktur, beyni de. Zafer kazanılsa bile bundan faydalanacak idrakten de yoksundur. Tarquin orduda önemli görevlere yetenekli, dirayetli adamları getirse halk bunları kahraman olarak görmeye başlayabilir. Kralın da zaten kaynayan suyu gitgide daha fazla fokurdamaya başlayabilir. İyisi mi hiç böyle risklere girmemeli, orduyu salaklara emanet etmeliydi. Fakat Rutulian Savaşı istendiği gibi gitmedi. Ardea şehri Roma saldırısına dayandı ve savaş uzayıp giden bir kuşatma savaşına döndü. Romalılar şehrin dışında kamp kurmuştu. Şehrin düşmesini bekliyorlardı. Tabi Romalı askerlerin de canı sıkılmaktadır ve kendilerine oyun aramaktadırlar. Bir gün Roma ordusundaki kraliyet sülalesine mensup asilzade takımından birkaçı, kralın çocukları, yeğenleri, şunlar bunlar kendi karıları hakkında böbürlenmeye başlarlar. Biz burada kelle koltukta savaşırken karılarımız ne kadar iffetli, ne kadar temiz bir hayat sürüyor, endişeyle savaştan sağ salim gelmemiz için dua ediyorlar falan diye övünürler. Sonra da hadi kalkın gidip bakalım ne yapıyor acaba bunlar derler ve Roma'ya bir gece yarısı avdet ederler. Roma'ya vardıklarında bir de ne görsünler? Karıları şarap içip alem yapmaktadırlar. Hiç kocaları ölmüş mü, kalmış mı umurlarında değildir. Vur patlasın, çal oynasın havasındadırlar. Yalnız birisi istisna.
Gruptaki Romalı asilzadelerden Collatinus'un karısı Lucretia mum ışığında örgü örmekte, kocasını beklemektedir. Buna şahit olan kralın oğlu Sextus hem kadının mütevaziliğine ve zarafetine vurulur hem de güzelliğine. O gece herkes ordugaha geri döner ama Sextus'un aklı Lucretia'dadır. Ertesi gece kamptan sıvışır. Lucretia'nın evine gelir. Kadıncağız da gönülsüz de olsa kocamın akrabası der, buyur eder. Ama Sextus'un niyeti başkadır. Gecenin bir yarısında elinde kılıçla gizlice Lucretia'nın odasına girerek ya benim olursun ya da seni ve erkek kölelerinden birini çırılçıplak soyar, aynı yatağa yatırır, kılıcımla ikinizi de doğrarım. Kocana da seni kölenle zina yaparken yakaladığımı, ailemizin onurunu korumak için elimi kana buladığımı söylerim, tehdidini savurdu. Ve herif Lucretia'dan alacağını alıp çekti gitti. Ama Lucretia olaydan sonra olan biteni, her şeyi hem kocasına hem de babası Spurius Lucretius'a bir mektup göndererek anlattı. İntikamımı alın dedi. Ardından bıçağı göğsüne saplayıp intihar etti. Denilene göre koca Collatinus ailesinin onurunu korumak konusunda biraz mütereddit bir tavır takınır ama devreye Brutus girer. Kadının cesedi hala sıcaktır. Hem Lucretia'nın cansız bedenine bakar hem de ağlaşan aile üyelerine. Gider Lucretia'nın göğsünden hançeri çıkarır, hala kan damlayan hançeri havaya kaldırarak bağırır. Bu masum kadının kanı üzerine tanrılar huzurunda yemin ediyorum ki Kral Lucius Tarquinius Superbus'u, onun baba katili orospu karısını ve bütün çocuklarını her ne gerekiyorsa, kılıçsa kılıç, yaysa yay avlayacağım. Bundan sonra da ne onlardan birinin ne de başka birinin Roma'da kral olmasına asla izin vermeyeceğim. Ve Roma'da herkesi hayrete düşürecek bir şekilde kral ve ailesine karşı isyan bayrağını çeker. Namusunu seven ardımdan gelsin der. Allah'ın alığına bak sen. Kimse ondan böyle şeyler ummaz ama o yıllardır sakladığı, üstünü örttüğü o sert karakterini ortaya çıkarmıştır. Aslında eleman doğuştan liderdir de uygun anı kollamaktadır ve uygun an da gelip çatmıştır. Zaten ordunun ikinci komutanıdır. Elinde yetkisi vardır. Asker de kendisini sevmektedir. Ordugaha gider, hemen bir meclis toplar, askere, subaya, herkese de haydi düşün peşime, şu pisliği ortadan kaldıralım der. Roma'da ise halka kralın bütün pisliklerini sayar döker. Daha ne kadar sabredeceğiz bu haramzadelere der. Zaten bu şerefsizler o iyiler iyisi melek gibi kralımız Servius Tullius'u da üstelik de öz babaları olduğu halde öldürmemişler miydi? Kendi babasını öldürenden ne hayır bekliyorduk ki der. Ve adamın başlattığı isyan bir anda bir halk hareketine, bir devrime dönüşür. Yıllar önce Kral Servius Tullius'u yani öz babasını öldürten şerefsiz kraliçe Tullia şimdi kelle koltukta Roma'dan kaçmaktan başka bir yol bulamaz. Sadece o değil, bütün bir aile, kral ve çocukları da dahil hepsi şehirden kaçar. Tecavüzcü Sextus can tatlı der, Roma'dan topuklar. Ötelerde bir yerdeki Gabii kasabasına sığınır ama vaktiyle burada da pislikler yapmış olduğu için ahali tarafından hiç mi hiç sevilmemektedir. Beyinsiz herif kaçacağı en son yere kaçmıştı. Halk onu yakalayıp 40 katıra bağladı, geberdi gitti işte.
Kralı devirmek işi kolaydı ama asıl zorluk kralsız bir Roma'ya liderlik etmekti. Brutus doğru adımları doğru bir zamanlamayla atmak zorundaydı. Önce Lucretia'nın kocası Collatinus'u sürgüne gönderdi. Denilen o ki Lucretia intihar ettiğinde Collatinus her ne kadar Brutus'un da ittirmesiyle intikam yemini etmiş olsa da bir an dahi olsa olan olmuş canım elden ne gelir ki demiş, karısının intikamını almak konusunda tereddüt göstermişti. Üstelik de kral ailesinin çok yakından bir akrabasıydı, ona güvenilemezdi. Ayrıca şu da vardı. Kral Tarquin öldürülememiş, şehirden kaçmasına engel olunamamıştı. Ve bu adam hala taht hırsıyla yanıyordu. Kaptırdığı tahtı tacı geri almak için Roma dışından kuvvetler toplamaya ve şehri ele geçirmeye çalıştı. Üstelik Roma içinde hala kendisine sadık köpekleri, beslediği bir koyun sürüsü de vardı. Brutus de her ne kadar lakabı salak olsa da hiç mi hiç salak değildi. Düşük kralın planlarının çok da iyi farkındaydı. Tarquin Roma'ya kendi ulaklarını, habercilerini göndermiş, Roma'daki adamlarına Brutus'a karşı isyan etmeleri konusunda direktifler veriyordu. Ve bu herifin haber verdiği adamlar arasında Brutus'un iki oğlu Titus ve Tiberius da vardı. İşte bir babanın trajedisi de burada başlıyordu. Brutus, Roma'yı yöneten iki praetordan birisiydi. Fiili olarak Roma'nın lideriydi ve Cumhuriyet'in kurulmasının da baş mimarıydı. Derhal Roma'ya ve Cumhuriyet'e ihanet eden iki oğlunu tutuklattı ve gözünü kırpmadan idam ettirdi. Tarihçi Livy'nin anlatısına göre kendi odasına çekildiğinde çocuklar gibi hıçkıra hıçkıra ağlamıştı. Ama idamların halka açık yapıldığı alana geldiğinde oğullarının idamını gözünü kırpmadan izlemişti. Roma, yani halk oğullarından daha değerliydi. Halikarnaslı Dionysus'a bakılırsa idamlar sırasında az biraz sendelemişti. Olurdu o kadar. Sonuçta adamın evlatları, ciğerpareleri bunlar. İdamlar ola dursun, şeref yoksunu Tarquin de boş durmuyordu. İsyana teşvik işi elinde patlayınca Roma üzerine askeri bir güçle gitmeyi denedi. Etrüsklerle ittifak kurarak Roma'ya yürüdü ve M.Ö. 509 yılında Silva Arsia Muharebesi'nde Cumhuriyetçi Romalılar işgalcileri ucu ucuna da olsa kesin bir yenilgiye uğrattılar. Cumhuriyet yaşayacaktı ama Brutus yaşamayacaktı. Muharebe esnasında Brutus ve Tarquin'in oğlu Arruns birbirlerini arayıp at üzerinde cenge tutuştular ve her ikisi de mızraklarını birbirlerinin böğrüne saplayıp öldüler. Mukatele yapmışlar işte. Adamın kurduğu cumhuriyet daha bir yaşını bile doldurmamıştı. Peki Brutus diye birisi gerçekten yaşamış mıydı? Yoksa efsane miydi? Tabii ki Roma'da Junian Bruti olarak bilinen bir aile vardır ve bu aile Brutus'u kurucu babaları olarak kabul ederler. Ancak yüzyıllar içinde ailenin hikayesinde bir tuhaflık oldu. Lucius Brutus kraliyet kanından bir adamdı. Yani asilzade sınıfından bir patriciydi. Ancak sonraki yüzyıllarda her ne olduysa oldu ve Brutus ailesi pleb yani halk sınıfına düştüler. Neden böyle oldu ya da nasıl böyle oldu orası biraz muğlak, biraz belirsiz.
Başka bir soru da şudur. Şayet Brutus kendi oğullarını idam ettirdiyse soyu nasıl devam etti? Mesela bu kanalda Sezar'ı Doğramak adında iki bölümlük bir seri yapmıştım. Arkadaşları torun sen de mi Brutus ile senin büyük büyük deden oğullarını idam ettirdi, o yüzden senin soyun belirsiz diyerek alay ediyorlardı. Ancak şu ihtimal de hiç mi hiç imkansız değildir. Brutus'un idam ettirdiği oğulları yetişkin insanlardı ve çok büyük bir ihtimalle de bunların küçük yaşta erkek çocukları da vardı. Yani Brutus'un soyunun erkek torunları üzerinden devam etmiş olması pekala mümkündür. Bütün bunlar tabii ki bir varsayım. Evet, tarih varsayımlarla ancak yorumlanabilir ama bizim kesin bilgiye ulaştırmaz. Gene de bütün bunların hiçbir önemi yoktur. Sebebi de şudur. Roma'da sonraki yüzyıllarda siyasi gelişmeler konusunda insanlar hep geçmişi referans olarak almışlardı ve söylemlerini, eylemlerini gerçek veya değil hep geçmişe bakarak şekillendirmişlerdi. Sezar'a karşı Cumhuriyeti savunan komplocular kendilerine bir simge olarak hep Lucius Brutus'u örnek alıyorlar, kendi taraftarlarını da onun hikayeleriyle motive ediyorlardı. Siyaset simgeler olmadan yapılamaz. Simge yoksa bulacak uyduracaksınız. Ayrıca efsaneler gerçek olaylar için bir motivasyon kaynağıdır. Açıkçası efsaneler olmasa sıradan insanlar için tarih pek de cazip bir konu değildir.